Gelelim maç ne olur?
Allah Allah. Niye
Yarın ne olur maç? Türkiye'de, dünyada, İngiltere'de, Almanya'da Galatasaray'ın Liverpool'a yenileceğini söylüyor. Ben yarın akşam Galatasaray'ın yenilmeyeceğini söylüyorum. Beraberlik de bana göre büyük bir başarı.
Ha, büyük başarı olur.
Galibiyet korkunç bir başarı.
Hadi inşallah.
Yarın gece saat 12 sularında Türkiye saatiyle 24 sularında.
Müziği değiştirelim.
Evet hocam.
Yani bu sıralarda.
Yani bir 24 saat sonra hocam.
Bu sıralarda. Yani diğer bir deyimle Galatasaray Liverpool maçı bittikten sonra dünyadaki bütün ajanslar, içimden gelen sesi söylüyorum.
Evet. Söyle hocam için.
Flash, flash, flash diyecekler. Bunu Galatasaray'ın yenmesi dünya çapında bir sürpriz olur. Galatasaray silkinir, Liverpool'da hiçbir şey kaybetmez. Ama yarın Galatasaray Liverpool'u yenerse Okan Buruk kazanır, Galatasaray kazanır ve dünya bahis sektörü kazanır.